Merhabalar, ben Doktor Koray Hacıoğlu, çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanıyım. Bugün sizlere yenidoğan ve bebeklerimizin cilt sağlığı için 6 öneride bulunacağım. Yenidoğan cilt bakımında birinci maddemiz öncelikle bebeklerimizin ciltlerini korumaktır. Yani ciltlerini korumak için neler yapmalıyız? Öncelikle alkollü dezenfektanları asla bebeklerimize, özellikle yeni doğanların ciltlerine asla kullanmamalıyız. Bu bebeklerin cildinde ayrışmaya yol açabilir, laserasyon dediğimiz yırtık, küçük yırtıklara sebep olabilir ve buralardan da enfeksiyonlar gelişebilir. O yüzden asla antibiyotikli veya alkollü dezenfektanları kullanmıyoruz. Yenidoğan cilt bakımında dikkat edeceğimiz ikinci maddede povidon iyot içeren ürünlerin asla kullanılmaması. Peki bunlar nerede kullanılabiliyor? Özellikle göbek kordonu veya bunun etrafındaki cilt bakımında kullanılabiliyordu yıllar önce. Ama artık içerisindeki iyot bebeklerin tiroid bezlerini baskılayıp hipotiroidi dediğimiz ciddi hastalık tablolarına yol açabildiği için asla povidon iyotlu ürünleri önermiyoruz. İkinci olarak bu povidon iyot bazen bebeklerin cildinde ciddi kurumalara yol açıp enfeksiyonlara yatkınlık yaratabiliyor. Bu yüzden de yine rutin bakımlarımızdan çıkarılmış durumda ve asla önerilmemektedir. Üçüncü madde, yeni doğanların ciltlerinde doğduğu ilk saatlerden itibaren görülebilen beyaz renkli çok güzel koruyucu bir madde vardır. Bu bebek cildinin parlak ve güzel görünmesinin ana nedenlerinden birisidir. O yüzden bunu asla silmemeli, vücudun bunu kendiliğinden emmesini beklemeliyiz. Peki biz bunu emmesini beklerken ne kadar süre bekleyeceğiz? Özellikle 12 ila 24 saat arasında bekleyerek vücudun bunu kendiliğinden emdiğini göreceğiz. Bu madde sayesinde cildimiz bir bariyer oluşturacak, özellikle bebek ciltleri ve bu süre içerisinde aynı zamanda bebeğin cildinin doğal florası dediğimiz bakteriyel yapısı da oluşmaya başlayacaktır. Bu sebeple ilk 12-24 saat arasında bebeklerimizi yıkamamalı, verniksin emilmesini sağlıkla beklemeliyiz. Dördüncü madde, bebeklerimizin cildi artık verniksini emdi ve ilerleyen günlerde artık bebeğimizi nasıl yıkamalıyız? Aslına bakarsanız ben takip ettiğim bütün bebeklerimde günlük yıkamayı öneriyorum. Çünkü bebek cilt sağlığı için bir gün şampuanlı, bir gün şampuansız yıkamalar onların rahat etmesini sağlıyor. İkinci olarak aynı zamanda cildin dezenfeksiyonuna da katkıda bulunuyor. Günlük olarak yıkanan bebeklerin aynı zamanda uyku hijyenleri, uyku düzenleri ve huzurları daha fazla olduğu için anne bebek uyumu da giderek artıyor. Hem anne hem bebek mutlu bir şekilde hayatlarına devam ediyor.
Beşinci madde, bebeklerin ciltlerinde kullanılacak özellikle şampuan ve koruyucular, nemlendiriciler doğal içerikli olmalı. Şu an özellikle bebek bakımında kullanılan ürünlerin büyük çoğunda SLA ve SLS gibi ürünler bulunmamakta ve aynı zamanda BPA içeren ürünler önerilmemektedir. O yüzden tercih edeceğimiz ürünler özellikle SLS gibi bebek cildine zararlı ürünleri kapsamamalıdır. Altıncı madde, bebeklerin cildinin bakımında tabii ki giyimleri çok önemlidir. O yüzden bebeklerimizi giydirirken mutlaka aldığımız ürünleri güzelce yıkamalı, doğal ürünlerle temizlemeli ve tercih edeceğimiz ürünler çoğunlukla pamuklu veya koton ürünler olmalıdır. Çünkü bebek ciltleri çok incedir. Kalın, sert ürünler yine ciltlerinde tahrişe sebep olabilir. Yine bu gibi durumlar bize enfeksiyon açısından risk yaratmaktadır. Bugün sizlere yenidoğan ve bebeklerimizin cilt sağlığı için 6 öneride bulundum. Bu öneriler sayesinde umarım bebeklerimizin cildi pamuk gibi olacak ve güzelce korunacaktır. İyi günler dilerim. Yeni bölümlerde görüşmek dileğiyle.